Why is Herbalife so different than all the rest of the multi-level companies?
Herbalife'ı diğer çok katlı pazarlama şirketlerinden farklı kılan nedir?
The product. It's the passion that all of our people have about the products.
Ürünler. Başkan ve kurucu çalışanların ürünlere karşı olan tutkusu.
There's a second big secret in Herbalife.
İşte size Herbalife hakkında bir sır daha.
And this is not something that's taught.
Bu öğrenebileceğiniz bir şey değil.
It's something that you experience.
Deneyimle kazanabileceğiniz bir şey.
Why was it that Mark Hughes didn't conduct this entire training class for 2 days?
Niye bu 2 gün boyunca tüm eğitimleri Mark Hughes vermedi?
I could have been the star of this show for 2 days.
Bu 2 gün boyunca buranın kralı olabilirdim.
I got it in me, by the way, to talk for 2 straight days about Herbalife.
Bu arada ara vermeden 2 gün Herbalife hakkında konuşabilirim.
Got it in me.
Bunu yapabilirim.
Don't know if my voice has got it in me, but okay, I could talk for 2 days, 3 days, 5 days, 25 days about Herbalife.
Sesim yeter mi? Bilmem ama. Tamam mı? 2, 3, 5, 25 gün Herbalife hakkında konuşabilirim.
So why did I not get up here and talk for 2 straight days to you guys to become the star of the show?
O halde niye 2 gün boyunca bu sahnede konuşup buranın kralı olmadım?
Because let me tell you one of the secrets in Herbalife.
İşte Herbalife hakkında bir sır.
It's a big secret, big secret.
Büyük bir sır. Hem de çok büyük.
It's the different stories in Herbalife that affect people.
İnsanları Herbalife'a bağlayan şey farklı öyküler dinlemeleri.
See, it's not one story.
Tek bir öykü yok.
See, why would I just not get up here and try to put the giant Herbalife whammy on every one of you, okay?
Neden buraya çıkıp hepinizi Herbalife öykümle büyülemedim?
I could put the whammy on all of you, but you know what?
Bunu yapabilirdim. Bakın ne diyeceğim.
There's each and every one of you, there's somebody that was up here over these last couple of days that you said, God dang it, that was incredible what that person said.
Son birkaç gündür aranızdan bir sürü kişi buraya çıkıp konuştu. Siz de vay be, söylediği şey inanılmazdı dediniz.
And they got you.
Sizi ikna ettiler.
Why wasn't every single person the three-piece suit, red tie type person?
Niye bu kadar sadece takım elbiseli, kravatlı kişiler çıkmadı?
Why did we have one person like a dentist that got up there and did a marvelous job?
Buraya mesela bir dişçi de çıktı ve müthiş başarılıydı.
And then you got a completely different opposite couple like Bill and Clem here.
Sonra tamamen farklı bir çift çıktı. Bill ve Clem.